Polisten kaçan torbacıları burada saklıyormuşsun. Doğru mu değil mi?
Yemin ederim yalan.
İnkar etme, görenler var. Karşında narkotik komiseri var. Güzel güzel anlat. Kim o torbacılar?
Bilmiyorum. Görmedim abi. Benimle bir alakası yok.
Komiserim, bu mahalledekiler polise ifade vermeyi pek sevmezler.
Ne biçim mahalle anlamadım ki. Haraç burada, gasp burada. Uyuşturucu gırla. Her gün ya biri bıçaklanır ya vurulur. Kökü yalan bunların. Neyse git de hadi işine bak hadi.
Allah Allah.
Yine ifade alamadık komiserim.
Olsun, ne yapalım. Siz devam edin arkadaşlar. Ben biraz daha buradayım.
Tamam komiserim.
Vallahi bakacağız kardeş, ne diyorlarsa o.
Aynen öyle. Ne iş bunlar ya? Hayırdır, kim ki bunlar? Ne oluyor?
Dur bakalım abi söyler şimdi.
Ferhat gel buraya.
Bir şey oldu galiba.
Buyur abi.
Bana bak, hiç kimseyi okumayın ha. Etraf sivil polis dolu. Tanımadığınızda konuşmuyorsunuz.
Hı hı.
Hadi şimdi mahalleye.
Tamam, tamam. Abi duydun. Çocuklara haber verelim hemen.